Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Onun öncesinde şöyle kısacık bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Sayfam inanılmaz derecede şikayet altında. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdi sormak istiyorum. Onu beklemeye değer mi? Aklınızdaki vitaminsizi beklemeye değer mi? Bakalım Katina'dan bakacağım. Bu cibiliyetsiz hakikaten verdiğiniz emeklere değmemiş olabilir. Bir ayrılık yaşadınız. Peki onu bekliyorsunuz diyelim. Onu beklemeye değer mi? Ya da ona bir şans vermeye değer mi arkadaşım? Bakacağım. Bu arada Ayışığı Ayten YouTube kanalım. Oradan da beni lütfen takip etmeyi unutmayın. Derin Tire Ayten 2024 Instagram kanalım. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Bakalım. Şimdi bakalım neler söyleyecek bize bu cibiliyetsizle ilgili. Arkadaşım öncelikle şöyle göstereyim. Belki boşanma aşamasındasın, belki boşandın, hayatından bu vitaminsizi tamamen çıkarttın ya da işte bu süreç içerisindesin. Bunların hiçbiri de yoksa ciddi bir ilişki yaşamış olabilirsin. Belki evliydi, boşanacağım eşimden bilmem ne dedi. Seni öyle kandırdı, bu katakülleye getirdi. Böyle çünkü sever bu işleri. Buna da yorabiliriz. Lütfen kendine göre al. Şimdi burada arkadaşım senden gizlediği duyguları var. Yani şu anda görüşmüyorsunuz. Bir ayrılık yaşanmış. İnanılmaz derecede bu insanın yalanlarına maruz kalmışsın. İlişkideki güven tamamen bitmiş. Bir tutarsızlık, yani söyledikleriyle yaptıkları arasında inanılmaz derecede bir tutarsızlık olduğuna kanaat getirmişsin. Ve her ne kadar üzülerek de bu durumu zor bir süreci de belki atlattın, belki atlatıyorsun, içerisindesin hala durumun. Senden hala duygularını gizliyor arkadaşım. Ve cesareti olmayan pısırık bir insan. Yani bu kadın ya da erkek, hani böyle hep siz önce olacaksınız. Siz böyle ilişkiyi yürüten taraflar sizlersiniz. Siz böyle iteceksiniz, kakacaksınız. Siz yani ilişkiyi başından sonuna kadar yürüten sizler olmuşsunuz, onu söyleyeyim. Ve burada sizden bakın hep sakladığı bir durumlar olmuş. Sırlar saklamış. Yani burada hala öğrenmek istediğiniz, hala belki olayların, durumların peşinde olduğunuz bir incelemeye aldığınız bazı durumlar olabilir. Ama ders almamış bir arkadaş. Faydasız, argo sözler kullanabilir. Zarar veren ve size çok zarar vermiş. Yani faydasından çok zararını gördüğünüz saygısız, kuralsız bir enerjiden bahsediyor. Kadın ya da erkek. Yani ilişkide size güven vermemiş, kaba, yalancı bir insan diyor. Gördünüz mü?
Peki. Bakalım onu beklemeye değer mi? Başka neler söyleyecek? Ona bir şans daha vermeye değer mi? Şöyle söyleyeceğim. Yani her zaman kendine ait bir alanı olmalı. Çünkü önceliği hayatında kendisine veriyor. Hayatının merkezinde kendisi var. Kendi nefsi arzuları var. Kendi istekleri var. Sizler hep ikinci, üçüncü aşamalardasınız. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sıralama yaparsak 2 desin ya da 3 desin. Ailesi vardır, bilmem neyi vardır falan. Hep her şeyde kendi isteği, kendi nefsi duyguları, kendi egoist ve bencilliği diyebilirim. Peki, paraya çok düşkün bir insan. Yani paraya hepimiz tabii ki düşkünüz. Doğal olarak parayı sevmeyen insan yok ama bu tamamen konfor ve rahat. Yani her şeyin öncesinde gelir para arkadaş için. İhanete uğramışsınız. Bakın, ihanete uğramışsınız. Belki ilişki içerisinde muhtemelen öyle. Olmak zorunda da değil, kolektif açılımdır. Kesinlikle ihanete uğradığınızı söylüyor. Kavgalar, anlaşmazlıklar, size karşı soğuk tavırlar sergilemiş olabilir ve hep bir tarafı karanlık zaten gördüğünüz gibi. Yani arkadan iş çevirme potansiyeli çok yüksek bu arkadaşın. Hep karamsar, hep bir belirsizlik, hep bir ne istediğini bilememe gibi bir durumları var. Cahil bir insan olabilir. İnanılmaz yalan söyleyen, yalanın ağzına yuva yaptığı fırıldak bir insandan bahsediyor. Ve ilişkideki gerçekten güveni berbat eden bir insan geldi buraya. Enerji geldi. Görüyor musunuz? Peki, aslında sizinle olan sorunları çözemiyor da kendini kapana kısılmış gibi hissediyor. Çünkü yüzleşmekten her zaman kaçınmış. Yani her zaman bir kaçış enerjisinde olabilir. Ruhsal olarak sıkıntıları olan, <clears throat> ruhsal anlamda sorunları olan ama size bir o kadar da adım atmak isteyen bir enerjisi geldi. Şöyle göstereceğim. Yani ilişkiyi bir canlandırmak istemiyor değil. Her zaman kötü seçimler yapmış. Kararsızlık, belirsizlik hep hayatında. Yani dışarıya karşı zaafları olan bir insan. Anlatabiliyor muyum? İlişkide hiçbir zaman size sadakatle bağlı olmamış arkadaşım. Ve burada hani kendi özbenliğinde bir yalnızlık enerjisinde, öyle söyleyeyim. Kimi zaman bir dost, kimi zaman bir düşman. Yani ne olduğunu siz de çözememişsiniz çoğu zaman, anlayamamışsınız. Peki. Ve aranızda çok ciddi, yani toksik bir ilişkiden bahsediyor. Burada anlaşmazlıklar, sürekli bir çatışmalar, kötü durumların tekrarlanması, ayrıl barış durumları, anlatabiliyor muyum? Yani bunların tekrar tekrar yaşandığını söylüyor ve bu yüzden de ilişkideki sizi yıprattığından dolayı, size bir hayli zarar verdiğinden dolayı da burada tamamen bir ayrılık enerjisi geldi. Bakın.
Aslında size karşı duyguları var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Peki başka neler söyleyecek? Evet. Yani şöyle söyleyeceğim. Sorunları var. Arkadaş sorunlu. Tahtaları eksik. Kafa kırık. Yani ilişkiyi her zaman defalarca kez yıkıma uğratmış olabilir burada. Ama şu aralar böyle bilge insanlardan işte ilham alıyor olabilir. Sizinle ilgili belki tanıdık ortak arkadaşlardır. Ne bileyim işte yaşı büyük bilge insanlardır. Bunlarla böyle bir fikir alışverişi yapıyor olabilir. Peki başka şuradan da birkaç kart seçeceğim. Ona bir şans vermeli misin? Bakalım. Bir şansı daha hak ediyor mu? Neler söyleyecek? Evet, size bir zeytin dalı uzatacak. Aa, bakın. Şimdi gelen kartlara bakın. Size kesinlikle bir zeytin dalı uzatacak arkadaşım. Bak hemen ardından güneş kartı. Yani tabii bu tamamen sizin isteğiniz ve arzunuzla gerçekleşecek. Yani siz isterseniz ilişki devam edecek ama bazılarınız tamamen de bitirmiş olabilir. Çünkü burada diyor ki ben fiziksel ve psikolojik olarak acı çekiyorum. Yani vicdan yaptığım, sana üzüldüğüm, sana haksızlık yaptığım bazı durumlar var ve fiziksel olarak zaten uzun zamandır uzaklaştık birbirimizden, bir soğukluk girdi. Hani bir soğukluk oldu aramızda ve ben durumu yeniden toparlamak istiyorum dediği bir enerji var. Burada yeniden bir ilişki içerisinde, yani ilişkiyi yeniden canlandırabilirsiniz. Yeni bir doğuş, yeni bir başlangıç da olabilir. Arada çocuk varsa çocuk enerjisi de geldi. Çocukla ilgili problemler, durumlar da olabilir. Yani aklına takılan bazı durumlar var sizinle ilgili. Acaba hayatınıza birini aldınız mı? Ne yapacaksınız? Ya da işte o size bir adım atarsa bunu nasıl karşılayacaksınız? Bunları böyle bir kafasında kuruyor şizofren her zamanki gibi ama ben diyor bu durumu çözüme kavuşturmak istiyorum dediği bir enerji geldi ve çok yorgunmuş. Bakın dinlenme duayı çekmiş olabilir. Dinlenme dua değilse şu aralar kendimi dinliyorum, ruhsal bir uyanışa geçiyorum dediği bir enerji var. İşte sabrediyorum. Hani biraz da böyle burnunun dikine giden birisi. Hani derler ya burnum düşse yerden almam. O kadar da inat, böyle bildiğini okuyan bir tip. Ve size güzel bir teklifle gelebilir. Yeniden ilişkiyi canlandırmak adına. Yani burada ilişkin bir üst mertebeye taşınabilir veya bir boşanma davan varsa boşanmaktan vazgeçme gibi bir durumun olabilir. Ya da işte ilişkiyi sürdürmek adına güzel bir adımlar atabilir. Arkadaşım, İyi düşün, iyi taşın. Sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. Ben hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Lütfen kendi değerini bil. Önceliği her zaman kendine ver. Defalarca affettiğin kişi bilmiyorum ne derece adam olur. İyi düşün, iyi taşın. Hakkında hayırlısı. Kendine iyi bak. Hoşça kal.